Hoş geldiniz Emine, ben size nasıl yardımcı olabilirim?
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Ve benim adım Sülhettin.
Memnun oldum. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim size?
Adım Sülhettin.
Memnun oldum Sülhettin Bey. Nasıl yardımcı olabilirim sizlere?
Sülhettin değil, Hettin.
Peki Sülhettin Bey, nasıl yardımcı olabilirim sizlere?
Bu Turkcell çok yalancı bir hattır.
Nasıl bir problem yaşadınız acaba?
Ben hattı almışım. Bana dediler ki 20 lira kontör yükle, televizyon izlersin, internete girersin, mesaj atarsın. Ben televizyon indirdim. Ne ATV çekiyor, ne şov çekiyor. Biraz STV geliyor, karıncalıdır, bir şey anlamıyorum.
Tam olarak anlayamadım. Hattınızdaki pakette televizyon
Eri, eri, bove, eri.
Anladım. İzleyemiyorsunuz şu anda.
Ben televizyon izleyemiyorum. 20 lira kontörüm gitti. Kimseyi aramadım. Benim kontörümü geri gönderin.
Ne zaman bir TL düşüşü gerçekleşti acaba hattınızda?
2 gün oluyor. 2 gün önce. 2 gün.
2 gün önce. Peki hemen kontrol edelim. Bu aramış olduğunuz numaradan mı düşüş gerçekleşmişti?
Tabii tabii, 2 gün önce ben yüklemişim kontörü. Bunlar kontörle çekeceğim kimse.
Hemen bakıyorum. 2 gün önce düşen TL'lerinizi kontrol edeceğim sizin için.
Tamam tamam, mındı.
Kim?
Ekranlarımı açıyorum şu anda.
Kime bakıyorsun?
Bir bana ulaş bana bakayım hele.
Şu an görüşme detaylarınızı kontrol ediyorum.
Nilan'ın orada mı?
Leli.
Ekranlarımın açılmasını bekliyorum.
Oradan gözüküyor mu?
Evet, buradan görüntüleyebiliyorum. Hemen 2 gün önceki görüşme detaylarınıza bakacağım sizin için.
Pornolar çıkıyor.
Ya bak oralarda ne bu yani Turkcell, ben bunları inanıyorum, alıyorum, ben Ağrılıyım, ben Ağrılıyım.
Şu an hattınızı kontrol ettiğimde ayın 10'undan bugüne herhangi bir TL düşüşü gerçekleşmemiş. Sadece bugün bir Turkcell SMS gönderimi sağlamışsınız. Onun için bir düşüş olmuş. Onun haricinde farklı herhangi bir düşüş gerçekleşmemiş hattınızda.
De ki ben telefoncuya söyledim yüklememiş mi?
Ya ben bugün ayın kaçı? Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın 11'i.
Bugün ayın 11'i. Dün 10'u muydu?
Evet, dün 10'uydu.
Yarın o zaman 12'si oluyor.
Evet.
O zaman ben kontör, ben telefoncuya 20 lira para verdim. Hatta 50'likti, bozduramadık. Bizim orada benim dayı oğlunun eniştesi var.
Evet.
Gittim ben ona 50'liği bozdurdum. O da onda da yokmuş.
Ya o zaman
Orada lahmacuncu geldi. Bozdu, Allah razı olsun. Buradan lahmacuncuya da selam söylüyorum. Bu bozdu, ben 20 lirayı telefoncuya verdim, kontörcüye.
patlatacaktım oğlum, patlatacaktım.
O bana yükledi.
20 lirası karıya verir.
Şimdi ben Abi, bizim komşunun babası Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Arayacağım, arayamıyorum. Ben böyle bir rezillik görmedim. Ben 54 yaşında adamım.
Peki TL'yi ne zaman yüklemiştiniz hattınıza?
Bakın bizim buralarda cenazelerde, düğünlerde aramadınız mı adamın anasını avradına sövüyorlar.
Şu an kontrol ettiğimde hattınızda dakikalarınız bulunmuyor. Hayrını olarak o dakikalarınızı kullanabilirsiniz. Arama yapmanızda herhangi bir problem yok hattınızda. Kullanım yapabilirsiniz şu anda.
Benim anlamadığım bir şey var. Turkcell mi beni kandırıyor, telefoncu mu beni kandırıyor?
Hangi konuda acaba onu öğrenebilir miyim sizden?
Ben orada 20 lira para verdim. Benim kontör yüklenmemiş mi?
Ne zaman yüklemek istemiştiniz peki onu söyleyebilir misiniz bana?
2 gün önce, 2 gün.
2 gün önce.
Evet, 2 gün önce. Yani o kontör yüklenmemiş mi?
Şu an hattınıza baktığımda ayın 8'inden bugüne kadar herhangi bir TL yüklemesi yapılmamış hattınıza. Kontrol olarak bir yükleme
Telefonun amına koyayım.